Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Transfer Manşetleri programında bugün sevgili Kaan Dursun'la birlikteyiz. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk Ceren.
Bugün artık Trabzonspor'un gündeminden bahsedeceğiz. Çok fazla isim anıldı ama şu anda da gündeme gelen bir isim var, Tetteh. Yeni Malatyaspor'un kümeye düşmesiyle birlikte aslında bu transfer gündeme geldi de diyebiliriz. Başarılı da bir oyuncu.
Hı hı.
Abdullah Avcı'dan sanırım onay çıktı ki Trabzonspor talip. Sen neler söylersin?
Öncelikle Trabzonspor hani oyuncuyu ne yapacak onu anlamadım. Yani Gana basının iddiasına göre ne yapacak? Şimdi o bölgeye bakıyorum. Djaniny var, Koita var.
Hı hı.
Enis Destan geldi genç. Batuhan Kör geldi genç. 4 tane oyuncu var zaten.
Hı hı.
Cornelius saymadım. Cornelius sayarsam 5. Cornelius farklı ayarda bir oyuncu benim için. Yani tamamıyla kule forvet deyimiyle. Şimdi Tete'nin de boyu uzun 1.93 ama yani Cornelius'la oyun biçimi olarak farklılar.
Hı hı.
Daha çok Djaniny ile Koita'nın oyununa farklı.
Hı hı.
Hani oyununa eşdeğer. Açıkçası hani Gana Basın neye göre yazdı bu iddiayı ben anlamadım. Abdullah Avcı'nın da kendisini istediği ve onay verdiği söyleniyor.
Hı hı.
Eğer bu transfer gerçekleşirse Trabzonspor'da bir ayrılık olur. Ya Djaniny gider ki Djaniny'yi Trabzonspor taraftarı seviyor ya da Koita gider.
Hı hı.
Koita sezon başında çok eleştirilere neden olsa da sonradan işte eleştirilerin biraz dozajı azaldı.
Hı hı.
Galatasaray'la da anılmıştı oyuncunun ismi.
Evet.
Galatasaray açısından bakarsak şu anda Gomis hiç eskisi gibi değil. Yani zaten kaç yaşına geldi?
Performansı bayağı düştü.
37 yaşına falan geldi.
Yaşlandı, evet.
Gomis eskisi gibi değil. Diagne dönecek. İşte Diagne'nin ne yapacağı meçhul. Ondan sonra Halil Dervişoğlu gidiyor. Kim kalıyor? Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed'in de Avrupa'ya transferi konuşuluyor. Yani Trabzonspor Galatasaray açısından böyle bir ikili baktığım zaman Galatasaray'a daha uygun oyuncu.
Hı hı.
Yani şimdi Trabzonspor tamam sürekli oyuncu alıyor da Abdullah Avcı ne aldığını bilmiyor mu? Biliyor. Yerli oyuncu alıyor sürekli.
Biliyorum.
Adam ona göre yabancı kısıtlamasının artacağını bildiği için ki o konuya da gelelim.
Hı hı.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı değişiyor. Yani kimin olacağı belli değil. Ondan sonra şu anda Sayın Servet Yardımcı bakıyor o göreve işte Nihat Özdemir'den sonra.
Hı hı.
Yabancı kısıtlaması artacak mı, azalacak mı vesaire bunlar belli değil. Kulüpler Birliği diyor ki işte şu şekilde kalsın bir süre. Hani ondan sonra bakalım inmesin.
Hı hı.
Çünkü kulüpler de yapılanmalarını ona göre yapıyor. Şimdi önümüzdeki yıl sen 7 oyuncu üzerinden yapacağım diyorsun. Trabzonspor'da ona göre işte Enis Destanları, Batuhanları alıyor. Onun belli olması lazım. Ben sana şu kadarını söyleyeyim. Haziran ayında Pek işte Haziran'ın sonlarına doğru pek transfer beklemiyorum ben.
Ki doğrudan etkileyecek bir konu çünkü.
Yani adam aynı kalırsa yabancı alır.
Evet.
Ya da yabancısını gönderir. Artarsa işte kısıtlama daha da büyürse ona göre yerli alır.
Hı hı.
Şimdi neye göre alacaklar ki? Hani şu an hiçbir şey belli değil. Daha yayıncı kuruluş işi de tamam konuşuluyor kimin aldığı vesaire de yayıncı kuruluş işi belli değil.
Evet.
Tamam oradan sıcak para gelecek. Yabancı kısıtlaması belli değil. Yani şu anda yazılan transferler önümüzdeki işte ayda daha çok hani netleşir.
Hı hı.
Şu anda sadece işte kulüpler görüşmelerini yapıyor. İmza aşamasına gelebilecek bir transfer çok zor görüyorum. Anca işte yerli vesaire ya da Trabzonspor'un devre arasında yaptığı Edin Visca transferi gibi böyle nokta atışı merkez transferler olabilir.
Hı hı.
Tetteh konusu bana biraz abartı geldi <laughs> açıkçası. Tete'ye ihtiyacı yok şu anda Trabzonspor'un. Ama transfer döneminde bir bakarız. İşte Djaniny gitmiş Trabzonspor'da güzel bir paraya satılmış ya da Koita satılmış. O zaman alınabilir. Dediğim gibi Malatya küme düştü. Yüksek ihtimalle şey yok. Feshetme maddesi yok. Net bir bilgim yok onunla alakalı ama öğrenirim.
Hı hı.
Feshetme maddesi yok. O zaman da transfer kaça biter? Böyle yaklaşık bir 2 milyon euroya falan bitebilir. Tetteh Sparta Prag'dan geldi işte. 24 maçta 8 gol 3 asist yaptı.
Evet.
Süper Lig'de. Şimdi küme düşen bir Malatya'da 24 maçta 8 gol 3 asist yapan Tetteh o Trabzonspor'un merkez şampiyon kadrosunda neler yapar Allah bilir. O yüzden dediğim gibi Djaniny ile şeyden iyi mi? Koita'dan iyi. Ama işte Trabzonspor onları gönderir mi? O yüzden bilmiyorum.
Peki o zaman teşekkür ederiz yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarında bugün sevgili Kaan Dursun'la birlikteydik. En yeni transfer gelişmeleri için Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.